Çünkü Yavuz deviriyor.
Arkadaşlar biz yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıda bir kırtasiye var. Öğretmenin istediği ek kitaplar kırtasiyeye gelmiş. Onları bir soralım. Ona göre de olanı olmayanı. Yarın herhalde hepsi gelecekmiş ama bugün birazı varmış. Bir kısmını alabilirsek bugün bakalım. Çıkıyoruz şimdi yavaş yavaş. Oradan da aşağı ineceğiz. Yağmur damla damla başladı. Yağmura yakalanmadan koştura koştura gidip geleceğim arkadaşlar. Kedilerin mamaları, suları. Hemen eve çıkacağım. O yüzden çekim yapabilir miyim? İnanın bilmiyorum. Duruma bakacağım.
Anne bir soru sorayım mı?
Kime soracaksın aşkım?
Bence Elmadağ'da en çok bilinen yer.
Bilmem. Bu arada yeni videomdan, yeni vlogumdan herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben de durumlar böyle. Yokuş yukarı çıkıyorum bakalım. Hadi karşıya geçelim. Tut elimi. Kırtasiye karşıda.
Birazdan da ta şuraya kadar ineceğiz.
Evet. Yukarıya çıktık, şimdi de aşağı ineceğiz.
Anne keşke bir tane kapsül gibi bir şey olsaydı.
Ha.
Böyle topumsu.
Kap, kapsülün içine mi yürüyecektin ıslanmamak için?
Yok. Yok veya böyle etrafta mesela böyle bir kapsül olsaydı.
<laughs> Ha.
O kapsül bizi yer altından istediğimiz yere götürseydi.
<laughs> Güzel olurdu.
Nasıl olurdu? Yürüyen merdiven gibi iner.
Öleceğim şu hayal gücüne. Hadi gel girelim.
Mesela
<laughs> Tacını taktı oğlum. Kral oldu. Sadece onu mu aldın? Hadi al bakalım. Ay. Takıldım.
ne bakıyorum?
Bilmem, öylesine bakıyorum. İstediğim bir şey varsa alabilirsin. Çınar'ın arkadaşı gelecek. Arkadaş ağırlayacak. <laughs> Ondan bir şeyler alıyor kendine de.
Bu patates şeyi nerede yapılıyor?
Acılı o aşkım değil mi?
Anne bak bunda böyle bir acı var ama tatlı acısı.
E tamam o zaman hadi.
Yani bunun gibi.
O çok acıydı.
Yani bunda bir tatlılık var ya mesela. Çok, aynı anda iki tane atınca çok güzel geliyor.
Hı hı. Tamam hadi onu da koy bir şeye. Hmm, başka ne alalım? İçecek bir şey alabilirsin istiyorsan.
İçecek yok mu evde?
İçecek. Yani size uygun yok.
Yani bizim seveceğimiz yok mu gibi?
Yok. Ne istiyorsun? İlla ki soğuk almana gerek yok. Şeyde de var. Şu tarafta da var.
Şurada bir çanta vardı.
Gel. Şuradan tekrar dolaşalım. Al.
Şu taraftaydı içecekler. kırk dokuz lira. Ama hoş değil şekilleri ya. Yok, beğenmedim.
Burada da normal yok yani.
El blender'ı. Burada da hiç fiyat yazmıyor. Sinir oluyorum bazen.
Limonat. Fanta'nın limonata hali.
Ha, onun öyle bak, hiç denemediğin şeyleri alma. Ya ice tea tarzı bir şey al. Ya da kutulu meyve suyu tarzı bir şey al.
Arkada normal bir Fanta buldum.
Fanta mı alacaksın? Dur ben geleyim alayım.
Peki. Şöyle alayım. Şunu diyeyim.
Çekil. O şurada var ya aşkım. Aynısından şurada var. Niye zorluyorsun kendini?
Nerede var?
Bu limonlu falan değil değil mi? Yok değil.
Nerede var aynısı?
Şuralarda var Fanta bak. Zero'ymuş ama pardon.
Yani küçük aldım. Bu, bu birazcık küçük aldım.
Çınar senin beslenmene makarna konulacak. Şu tarafta mıydı makarna? <coughs> Ay boğazıma takıldı.
Bir tane daha şurada. Herhalde.
Hı, al gel bir tane makarna. Ben şuradan yine kendime soslu fıstığımı alayım. Şuna bayılıyorum arkadaşlar.
Ne alayım?
Ne oldu?
Ne alayım? Hangisini alayım?
Bakıyorum. Minik minik olanlardan değil miydi anneciğim? Onu ne yapacağım? Minicik minicik şunlardan bak, şunlardan. Başka da yok herhalde. Nuh'un Ankara'nın falan yok burada. Şundan.
Alayım.
O değil miydi senin sevdiğin?
Burada.
Ee, tamam.
Bir tane aldım.
Böyle şeyini aldık. Ee, garnitürünü. Haydi bakalım. Şuradan jelibon alalım mı? Yer misiniz? Hı?
Bakmayacağım.
Yılan mı? Yılanlı mı istiyorsun?
Yılan okey yani.
Tamam hadi koy bakalım.
Bence
Hadi bakalım çıkalım artık. Hep abur cubur oldu gene sepetimiz.
böyle. Şık kuma abur cubur.
İşte senin abur cuburların onlar, arkadaşın <laughs> gelecekmiş ya. Arkadaş ağırlayacak Çınar. <laughs> Antika çocuğum benim.
Ne yapayım anne?
Biz kedilere gittik geldik arkadaşlar.
Beraber dışarıda oyun oynasak desek izin vermiyor.
Dışarıda oynayamazsın. Çok so- soğuk dışarısı çünkü. Neymiş ya? Kremalı. Şey gibi. Petibör bisküvinin eskiden çoko krem sürerdik ya, onlar gibi. Denesek mi ki? Deneyelim hadi.
Hani bu şey bizim bir ara vardı ya. Şöyle. Büyük şeyde.
Hmm, başka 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 bakıyorum eksiğimiz. Burası indirim reyonu ya. Yok herhalde.
Niye geleceğim mi?
Geleceğim aşkım, bakıyorum sadece şu an. Kutu ile satılır neymiş favori kek. İndirimde olanlara bakıyorum. Yok ama canımızın istediği bir şey yok. Hadi bakalım. Şöyle aldık gidiyoruz.
Hani bu arada ben her yerde burnuna bak. Şuraya var ya.
Oğlum. Niye öyle güzel güzel bakıyorsun oğlum sen? Kara. Karam. Arkadaşlar biz annemin oraya indik. Geri hemen Jetuz ile çıktık Çınar Bey'in arkadaşı gelecek diye. Haber vermiş arkadaşı gelecekti. Ben dedim çarşıda işimiz var, sonra ben seni çağırayım dedim. Şimdi Çınar durmadı, hemen çıktık eve. Çağırdık, biraz oynadılar. Sonra e, çocuğun kuzum öksürmeye başladı, hapşurmaya başladı. Meğerse kedi alerjisi varmış. E, arkadaşları var bir tane daha şurada komşumuzun kızı. O da dışarıda oynuyormuş. Onu görünce dediler biraz dışarıda oynayalım. Postaladım onları dışarıya. Şimdi biraz dışarıda oynayacaklar. Sonra Çınar gelecek, ödevlerimiz var. Onları yapacak. Ben de böyle balkondayım. Çınar'ın kitapları vardı işte, onları aldık. Bir de o kızıma iki tane kitap aldım. Ben dedim bir gözden geçireyim bakayım. Balkondayım, böyle oturuyorum. Çay eşliğinde <laughs> kitap okumaya çalışıyorum. Bir taraftan da Ezel Naz yazıp duruyor. Özledi galiba. Ana kuzusu ne de olsa pek ayrılmadı benden. Şimdi değişik geliyor yalnızlık. Gerçi ortam güzel. Dayısı var, anneannesi var, yeğenleri, kuzenleri hepsi birlikteler. Güzel ama yine de Karam ne yapıyorsun? Masamın üstüne çıkıyor da çayımı devirecek. Şimdi gelsin bakalım, ödevlerimizi yapacağız. Çamaşırım vardı, onları astım şimdi. Ödevlerimizi yaptıktan sonra da bakalım bir hikaye okuma saati yapalım. Ona bir, bir saat falan okusun gene. Ben de orada çamaşırlarımı düreyim. Siz de bana eşlik edersiniz. Gelme. <laughs> Gelme diyorum, ne diyorsun ya? Yaramazlık yapıyorsun sen. Ne?
Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Çınar'ın yarın makarna salatası var beslenmesinde. Ee, dedim şimdi onu yapayım. Çınar da kitap okuyor. Ödevlerini bitirdi. Ben de biraz kitap okudum ama sıkıldım artık okumaktan. Bir tarafta çayım kaynıyor. Suyunu aldım şimdi. Çay içeceğim. Bir taraftan da Çınar'ın makarnasını yapayım dedim. Olsun da. Sabah yapamıyorum hani yetişmiyor. Şimdiden yapayım hem de bir tabak yesin bakalım Çınar Paşa. Ben götürmeden. Ben de durumlar böyle. Şimdi çamaşır düreceğim, gideceğim de ödevlerimizi anca bitirebildik. O kadar çok ödev, yani aslında şöyle söyleyeyim, çok değil ama Çınar maalesef biraz yavaş olduğu için özellikle yazma konusunda yazmalı ödev, ödevlerde bayağı oyalıyor beni. Böyle şimdi şey yapacağım. Bir makarna salatası yapayım bakalım. Çınar Bey'e. Allah Allah, niye açılmıyorsun sen? Valla garnitür de hazır aldım. Dedim uğraşmayayım onunla bari. Tek tek bu mevsimde zaten hepsini bulmak biraz zor. Şöyle az yapacağım zaten. Yarımını kullansam yeterli. Şunlarda da hep yarım yarım sıkamadıkları için bırakmışlar. Hadi bunlar da bitsin dedim. Yarımlar bitsin de. Atalım çöpe, bir sürü üç tane dört tane yarım şey olmuş. Mayonez. Sıkamadıkları anda hemen bırakıp yeniyi açıyorlar.
Gayet yeterli. Hemen bir yoğurt da koyalım. Anam, sanki yaramazlık için atlayacaksın gibi geliyor oraya. Sakın. Sakın. Aferin sana, akıllı oğlum benim. Laf dinle. <laughs> Şöyle makarnasına koyduk mu tamamdır. O arada beslenmesini hazırlaya durun. Sabah kalkınca erinmezsem bir şey yapmayı düşünüyorum Çınar'a. Narı çok seviyor Çınar. Duymasın. Sonra ister şimdi. Nar var. Nar soymam lazım. Sabah dedim soyayım da beslenmesine koyayım şöyle. Nar. Yine yarım bırakmış mandalinasını. Neyse şeftalisini yemiş en azından. Meyve suyu. Şurada. Görmesin, saklayayım da. Bunu soyacağım sabah. Bak bunları da buraya yarımlamış koymuş. Şöyle hazırda beklesin yarın sabah. Bunu da hallettim arkadaşlar böyle. Soğuk suyla tuttum birazcık ama. Yine çok oldu. Hiç elim aza varmıyor ya. Alış, alışmışım kalabalık olduğumuz için hep böyle şeyleri çok yapmaya. Ya da genelde misafir geldiğinde yaptığım için. Azıcık kornişon doğradım arkadaşlar. Garnitürüm var. Nane. Kuru nane koydum birazcık, Çınar öyle seviyor. Tuzu. Bir de öyle şey ufak cimcik makarna, ne makarna bir şey makarna deniyor. Onlardan koydum. Birazcık ılık gibi şu anda. Azıcık soğusun. Buzdolabına atacağım.
Odayı savaş alanına döndürmüş Çınar. Arkadaşıyla birlikte oyun oynadılar. Oyuncakların hepsini buraya saçmışlar. Karan beyefendi de gelmiş burada yatıyor. Balkonda çamaşırım vardı, ona bakmaya gidiyorum. Haftanın ikinci günü ve Çınar iki kotu da halletti. İmkansız bir şey kurumaz sabaha kadar. Havada soğuk. Karan bak aradan çıktı yine. Gir içeri. Gir içeri. Karan. Girer misin içeri? İçeri içeri. Hı. Şuna bak abisinin yatağına. Pasaklı abi. Eşek sıpası. <laughs> Neyse canım, iyi oynadılar ama. Oyuncakları biraz dağıtmış ama. Öyle sayacağız. Buraya da şeyleri dağıtmış. Bunları da kendine toplatacağım artık. Karam yaramazlık yapma. Karam yaramazlık yapma. Çizdiği resimlere bakın arkadaşlar. Hiç hoş hayal güçleri yok şimdiki çocukların. Simsiyah böyle canavarlar. Allah Allah. Oyun karakterleri garip garip. Karam bile onlardan güzel oyun buluyor. Karam. Ne yapıyorsun oğlum? Yarın giyecek atı vermiş öyle. Şuna bakın arkadaşlar dağınıklığına. Şimdi çağıracağım, kızacağım. Çınar. Buranın hali ne spa? Küçük spam. Neyse göndereyim de toplasın kendi. Şuna bakın ya. Darmadağınık etmiş. Şurada şeyleri. İki dakika oynadılar güya sözde. Kara. Çocuğa kızıyorum ama benim yatak odam onunkinden daha dağınık. Gerçi ben kendim dağıtmadım. Bunlar da onların çamaşırları. Balkondan topladım çamaşırları. Getirdim bunları durayım da. Eczane Hasan'ım giderken çıkarttı gitti her şeyini, kirlileri. Temizleri aldı gitti. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ben de bunları yıkadım. Hava o kadar soğuk ki kurumuyor arkadaşlar. Ta sabahtan açtı, at, astığım çamaşır hala balkonda yamyaş duruyor. Çamaşırlı astım diye, yağmur yağıyor sürekli diye. Çamaşırlıkta da hiç kurumuyor. Karam, ne yapıyorsun oğlum? Bakalım böyle şey yapalım da. Dürelim de yerleştirelim yerlerine bari. Bu işi hep kızım yapıyordu ya. <laughs> Zor geldi şimdi. Ben duruyordum gerçi, o yerleştiriyordu da. Yerleştirme işini yapıyordu en azından düzgün düzgün. Şimdi olmayınca yalnız başıma.
Oh. Arkadaşlar bizim buraya kış geldi. Gördüğünüz gibi kalın peluş şeyle, altla kalın şeylerle geziyoruz artık. Gündüz gene bir nebze ılık oluyor. Yani çok ıı, sıcak sayılmaz ama hırkasız falan çıkılmıyor yine. Montsuz, hırkasız çıkılmıyor. Hatta bugün şişme mont giyenler vardı, o kadar soğuktu hava. Ama yine de güzel yani mevsim şeyine göre bir anda soğudu. Ondan biz şey olduk, şaşırdık, afalladık. Bu sene kış gümbür gümbür geliyor gibi ama hadi hayırlısı. İyi soğuk oluyor elmada. Yayla havası gibi. Rakım yüksek. Karam ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne mi temizlik yapıyorsun? Saat dokuz falan herhalde arkadaşlar. dokuz olması lazım. Çınar'ın artık uyku vakti geliyor. Oğluşum ödevlerini bitirdi. Kitap okudu. Yemek yedik falan derken her gün bu saati buluyoruz. Gündüz de annemin oraya koştur koştur gidip geliyoruz. Şu okul kıyafeti dursun şurada. Yok böyle bir şey. İki günde zor kuruyor çamaşırlarım ya. Kışın yine acilleri. Aslında hoş bir şey değil biliyorum ama kaloriferlerin üstüne at at veriyorum, radyatörlerin üstüne. Kuruyor. Ama bu mevsimde kalorifer de yanmıyor daha. Çok zor vallahi çamaşır kurutmak. Ne yapacaksam böyle. Bir de okula gidip geliyor, mecbur çamaşır lazım. Günlük zaten bir tane pantolon, bir tane okul tişörtü kesin şeyde, kirli yerinde. Ee, bir tane üstünden çıkarttığı var. Bir tane çamaşırlıkta asılı, bir tane de şimdi durdurdum. Ha, millet pazardan pazara güya okul kıyafetlerini yıkıyor ama maalesef Çınar birazcık yerlerde sürünüyor anladığım kadarıyla. Her gün geldiğinde bir toz kokusuyla geliyor. O yüzden mecbur kalıyorum yıkamaya. Ay karam oldu. Kızımı özledim. Annemi özledim, kızımı özledim. Evde kızımı özledim. Annemin orası da bomboş geliyor şimdi. <laughs> Normalde saatlerce otururum, sıkılmam annemin orada. on beş yirmi dakikada, yarım saatte sıkılmaya başlıyorum. Gideyim gideyim demeye başlıyorum hemen kendi kendime. Annelerin kıymetini bilmek lazım işte böyle bak. Anne evi bile soğuk geliyor anne olmayınca.
Değil mi karam? Çok güzel karam benim. Yakışıklı karam benim. Böyleyim arkadaşlar ya valla. Ah bu kadınların işi hiç bitmez mi ya? Yıka, düğür, topla, kaldır, ütülenecekleri ütüle, tekrar kirleniyor. Neyse arkadaşlar ben dürmeye devam edeyim. Bugün fazla bir şey çekemedim ama bugün idare edin. <laughs> Hatta abim komik bir video atmış. Onu da yollayacağım kayınvalidesine. Şey, kaynıyla kayınvalidesine şaka videosu atmış. Onu da arkaya ekleyeceğim. Siz de gülün. Ben çok güldüm çünkü. Öyle bir akım varmış. Akımı yapmış kendi. Çok hoşuma gitti. Siz de izleyin gülün benim gibi. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Yarın görüşürüz.
Serkan abi, sen Trabzon'da gez, gez. Hiç gelme oralarda, turlu oralarda sen. Ama şu gerçek ki anam benim elimde. <laughs> Vallahi.